Bir hanım kocasından izinsiz hatmeye gelebilir mi? Ee, ve kocasından izinsiz anne babasını ziyarete gidebilir mi?
Bu da eğer fitne olmazsa, çok şeyler olmazsa gidebilir. Ama böyle fitne olursa, arasında çok şeyler olursa o zaman izni olmadan, çünkü hitme sünnettir, zikirdir, zikrullah'dır, farz değildir. Yani onun için eğer onun ve kocası arasında bir fitne, onu izin almak güzeldir, iyidir. Ama şimdi onlara şeye müsaade etmezse, hatta ki başka şeylere de, hatta camiye de şey edebilir. Onun için e, hocasından izin almak iyidir. Eğer yapmazsa, fitne olursa o zaman biraz tehlikeli olur. <laughs> Şeyler.
Evet, yani izinsiz e, belli konularda anne babasını ziyarete gidebilir mi? Gidebilir.
Gidebilir.
Kocasının izin alması, yani engel olmaması lazım çünkü anne babası ziyarete gidiyor.
Bazı hakikaten bazı faziletler vardır. Mesela Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir kadın vardı. Aynen ikinci katta kalıyordu. Onun babası aynen aşağıdaydı. Hasta oldu, gitmedi. Şeyler oldu, cenaze. Hatta dedi, hocam evde değildi, dedi, dışarıya çıkma. O da bir cihada mı bir yere mi çıktı? Sonra Resulullah Efendimiz'e geldi. Resulullah Efendimiz dedi, çok iyi yaptı ama haram değildi. Yani şimdi e, babasının, yani hocasının izni olmadan babasını ziyaret edebilir. Çünkü onların hakkı farzdır.
Farzdır çünkü.
Onlar farzdır. O diğer sünnetler gibi değildir. Yapabilir. Evet.
E, ancak şu, şu da var ki e, dini bir farzları öğrenmesi kocasından mümkün olmuyorsa bir alime gidecek, öğrenecek.
O mecbur izni olmadan da gidebilir. Ha, o izin olmazsa da gidebilir.
Evet.
Soruyu bir önceki soruyu
Niçin biz ha bak rabite rabite.
Evet.
bir önceki soruyu bir meseleyle açabilir miyiz?
Rabite dedi bir dakika.
Bir kadın kocasından izinsiz babasını ziyarete gidebilir.
Evet, onu dedik.
Peki Bursa'dan Konya'ya babasını ziyarete gidebilir mi?
Ha, o ziyaret meselesi, yani onu şöyle genel bir şey söyleyelim.
Çok soruyorlar yani.
Hocam yanında ben serbest konuşuyorum. Ee, şimdi hacca Şafiiler kadın topluluğuyla birlikte gidebilir. Bak, mahremi yok ama kadınlarla birlikte gidebilir. Eğer bir anne babasını ziyaret kadın topluluğuyla birlikte olursa hacca gittik, buna da gidebilir. Ama kadınlar topluluğu emniyet içerisinde olursa. Değil mi hocam?
Tabii mutlak.
Yani e, yani emniyet içinde olacak, kadınlar topluluğuyla birlikte gidebilirse gider.
Emin olalım.
Çok özür dilerim. Bugünkü otobüslerle yolculuk bu emniyet için yeterli midir?
Evet, bu ne verelim?
Evet, bu Salih hocamızın sorusu böyle Mustafa Zarka hem de e, Yusuf Kardavi aynı bu şeyi anlatıyorlar. Diyor bu asırda, bu asır o, o eski Peygamber Efendimiz zamanında bir değildi. Gaye Peygamber Efendimiz niye diyor, emir buyuruyor? La yahillu limra'atin, yani bir kadına halal değildir. Üç gün mesafe ya kaç gün mesafeye getirse bir mahremi olmadan caiz değildir. Hatta hac dahil, hatta diğer babalar, anaların ziyareti dahil. Evet. Bunu, bu hadis üzerinde çok ulemalarımız ihtilaf ihtilaflar yapıyor. Yani şimdi bu da bilgi babında biz diyoruz. Yani ben demiyorum yap yapma, o mesele değildir. Çünkü bu asırda kitaplar çok. Türkçe'de var, Arapça'da var. Onun için hay hoca siz diyor yok. Bak falan kitaplarda var. Yusuf Kardavi, Mustafa Zarka. Bunlar diyor o zamanda yalnız kadın bir çölde gidiyor. Yani yalnız ya bir hayvana biniyor. Hadi çölde böyle bir insan emniyeti değildir.
Emniyette değil.
Yani yalnız bir, ama şimdi uçakta biniyor, hemen derhal Mekke-i Mükerreme'ye varıyor. Kafile var, cemaat var, bir şey, emniyet var. Ya buradan Diyarbakır'a şeye gidiyor. Mesela Konya'ya gidiyor. Uçakla ya otobüsle, emniyet içindedir diyor.
Emniyet içinde olursa mesela.
Gaye emniyettir. O zaman diyor bir sakınca yoktur.
Evet, emniyet içinde olursa mesele tamam.
Evet, bu fetvalar yok.